Arkadaşlar merhaba, bugün parti oyunu oynuyoruz. Squid Game parti oyunu. Çok güzel bir oyundur. Ben de Squid Game şey diyorum. Bana ne, ben hayır istemiyorum. Tabii ki de ben yok basmayayım abi. Ha, onlara basmayacağız değil mi? Ben de üstünden zıplaya zıplaya gideceğim sana. Şimdi yeşil buna bas. Bu yeşil oyun mu lan? Bu ne ama kırmızı olması lazım. Oraya zıplayayım mı? Zıplama mı oyunu? Zıplama mı oyunu? Ben buradan zıplama. Parti oyunlarda, parti oyunlarda Dota oyunu oynadı, oynadı, oynadığım için ben ban yiyebiliyorum bazen. Dota oynuyorum ha. <laughs> Düşüyorum oralardan da. <laughs> Abone olmayı unutmayın bir de. <laughs>
Erva sen yer değiştirelim.
Şimdi o sesi baş verin.
Ben sadece yaşıyorum.
O sesi de baş verin. Onlara başlayabilirsiniz. Video zaten yarım çektim. Ee, siyah beyaz. Ya. Abi ne biçim oynuyor? Öyle mi düşünüyorum ben ya?
Erva. Yer değiştirin.
Ne yapıyor? Yeni taktiğimi kullanayım. Hep hep tabii de olmasın diye diyorum. Ha taktik. Biz de bu taktik. Oldu iş. Hani şey. Yeşil oldu değil mi? Evet. Ben bu taktiği bilmiyorum. Her zaman doğruyu seçiyorum. <laughs> Tabii ki de ortası. Ben düştüm. Bir şey olmaz. Şimdi sadece hata hata. Bunlar da insanlar. Hiçbir şey olmuyor. Burası yarım saat bitecek mi? Bir de. Bir de bitti. At at. Arkadaşlar tadilat zamanı. Ben bu arada sayacağım yani. Yani tadilat toysam sonra oynayalım. Tam bileyim. Bu tam bileyim mi oğlum?
Erva yat yatağa. Eren baba yana Oturdum.
Sesi baş veriyorum.
Tamam.
Sesi baş veriyorum. Neyse de yer yer. Battan sesine bakın. Battan sesine. Aa, kadar.
Taktik. Abi. Taktik yine tabii ki doğru. Hayır tabii ki de istemiyorum ben. Yapır. Diye bitirdim. Sonra bu yanlış mı? Evet doğru. Şu doğru da. Doğru. Bence s- doğru. En sevdiğim en doğru yemeği olabilirim. Benim benim en sevdiğim yemeği.
Nasıl nasıl?
Taktiğini tabii ki vardır. Şuralardan da. Beş yapalım. Bak. Bak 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 bak. Bak bak. Beştim. Burası bizim. Bizim. Tabii biz seçtik. Aa öldüm. Neyse, bize çıktı. Sırtı. Video bitsin sonra tanışırsınız. Aa bu aynı yer bak. Buralardan da sileyim. Bitirdim. Tabii ki düş. Bu doğru da. Bu en sevdiğim yer değil mi? Ya oradan düşüyorum düşüyorum düşüyorum. Bezip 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 olmuyor. Siyah yerler. Tabii ki de bu doğru. En sevdiğim yer. Dur bekleyin şunu şu. Bunu öp. Hadi. Ya yok. Bunu bitirmek istiyorum ya. Allah Allah. Bunu üstünden tabii ki üstüne atlayacağım. Üstüne. Ha. Çok terledim. Ben bunu tepesine şuraya. Buradan atlıyorum sizin için. En iyi taraftan sizin için. Atlayamadım. Atlayan sana takılırız. En Arkadaşlar. Taktiği var dedim ama. Işık ben zıplayacağım. Oğlum yemin ederim zıplaya zıplaya ölmeden geçtim. Gördünüz mü? Ölmeden geçtim. No. Evet, değil. Bir dolayı da düştü. Oo, nasıl öldü? Zıplamaya tutacağım. Ben zıplamaya tutayınca şuna basıyorum, tutuyorum. Böyle. Bir de bunda hilesi var mı? Bunun hile açabilir miyim? Hile var mı? Yani hangisini açayım? Ah, bir sürü var. Ban yemem arkadaşlar bunda. Bu adam hile açma şeyi koymuş oğlum yemin ederim. Hileci adam, hileci yani. Hile normalde parti oyunlarda hiç yapamayansan hile şeyleri koyarlar ya. Onun gibi koymuş adam, onu düş. Hile, oha adam onu mu düşmüş? Her zaman oluyor da onu düşmüşler. Adam her şeyi düşmüş. Beni de düşürmüş bakın. Onu da ben yemem. Şimdi bakın. Oha. Zıplayın. Evet zıpla. Zıplayın. Zıpla. Eşeği zıplamıyor. Eşeği. Eşeği. Evet. Eşeği. Zıplayalım diyorum nasıl? Zıplıyorum işte. Zıplıyorum. Zıpladım. Seçtim. Hayır. Hı. Hop ya. Burası doğru tabii. Nasıl yani? Ya direkt şöyle gidelim. İşte böyle. İşte böyle geçilir. Tabii düşüyorsun. Ama zor. Zor. Orada zıplayalım tabii ki. Nasıl değil? Bap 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 bap. Yani. Bir iki saat çıkarıyor arkadaşlar, görüyorsun. Oh, Öldüm ya. Öldürme baktınız mı? Sadece dokuz bin. Sesi başlayın arkadaşlar. Nasıl ya? Nasıl? Buradan zıplamıyor mu? Ya. Bebe, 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 bebe. Body, body. Body, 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 body. Body, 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 body. Body, body. Sesi başlıyor. O ne? Onun biz kendisini dedi gibi taşındı ya. Yoksa dedi mi? Biz de evet. Kaşıyabiliriz. Taktik. Bu taktik. Bir de bu taktik var. Kolum acıyor. Klavyeyi tutmaktan acıyor torun. Zıplamak istiyor torun. Torun acıyor tutmaktan arkadaşlar. Hep öldürdüğüm için olabilir mi? Hep bilgisayara baktım yok tabi. Tuttuğum için elim acıyor. Sonra ölüyor. Sonra mezara koyuyorlar. Sonra soruyor. Sonra bitiyor. Sonra vuruyor. Sonra soruyor. Patatese geçtik. Zıplayamıyor ama zıplamıyor. Bak bak bak. Sesi boş ver. Ya arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Neden biliyor musunuz? Hatta bitirmeyeyim ya.
Şurası dolu. Bir de şurası, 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 bir de şurası. Videoyu burada ben bitiriyorum. Bay bay.